İzmir'in Güzelbahçe ilçesinde geleneksel bir sanat dalında ürünlerin oluşturulduğu bir atölyedeyiz. Bu ürünlere Tokat basması deniyor ve adından da anlaşılacağı üzere aslında İzmir'den epeyce uzak illerimizden biri olan Tokat'a özgü bir geleneksel sanat bu. Ve bu birbirinden güzel ürünler söz konusu geleneksel sanatı Tokatlı ustası Atıf Arpacıoğlu'ndan öğrenen Emel Ardahanlı'nın eserleri.
Merhaba, ben Emel Ardahanli. 1957 İzmir doğumluyum. Evli bir çocuk annesiyim. 1997 yılında bankadan emekli olduktan sonra kendimi bu el sanatlarına adadım. Eşim Tokatlı olduğu için aile büyüklerimiz Tokat'ta. Tokat'a gidip geldikçe Tokat yazmacılığı, el baskı sanatına ilgi duydum. 98 yılında kumaş boyama, kumaş desenleme öğretmenliği olarak başladım bu işe. Kumaşları, kursiyerlerim kumaşlarını alıp Tokat'a gidip orada baskı atölyesinde bana bu işi öğreten ustam Atıf Arpacıoğlu'nun atölyesinde kumaşları basıp İzmir'e getiriyordum. Kursumda iç boyama, renklendirme, desenleme yapıyorduk. Yani sonra dedim ki yani git gel böyle epey zor oluyor, ben bu işi öğreneyim. Tokat'ta Atıf Arpacıoğlu ustamdan öğrendim bunu. Kendisine buradan çok çok teşekkür ediyorum. Bu sanatı bana öğrettiği, sevdirdiği için. 1997 yılında kendi atölyemde el baskı atölyesi kurdum. Bunun eğitimini 2 yıldır Çeşme Halk Eğitim Merkezi'nde usta öğretici olarak yapıyorum. Ama Güzelbahçe'de etkin çalışan bir derneğin de başkanlığını yapıyorum. O dernekte de bu sanata ilgi duyan herkese bu sanatı öğretmeye çabalıyorum. Amacım unutulan el sanatları kapsamına giren Tokat yazmacılığı el baskı sanatını tekrar yaşatmak, tekrar tanıtmak.
Çalışmalarını 2007 yılından beri kendi atölyesinde sürdüren Emel Hanım'ın bütün çabası, 2007 yılından çok daha uzun bir süre önce gönül verdiği bu geleneksel sanatın yaşatılması üzerine.
Ve bu çaba, çağımızın makineleşmiş üretim teknolojisi karşısında hayatta kalmaya çalışan geleneksel sanatlarımız açısından hem son derece özel bir önem taşıyor, hem de güzel bir örnek niteliğinde.
Hanımlar ekran başına, mutfağın.